Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videomuzda bu aralar gündemi meşgul eden Jett'in nerf'ü hakkında konuşacağız. Hani resmi olarak bir nerf gelme durumu yok fakat profesyonel oyuncular Jett'e bir nerf istiyorlar. Yüksek seviyede karakterin çok güçlü olduğunu düşünüyorlar. Hani bu konuda sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Açıkçası beta zamanında hani bu tarz problemler yoktu. Fakat son zamanlarda ScreaM olsun, Ninja olsun, aynı zamanda yine eski CS profesyonel oyuncularından Haze'in açıklamaları olsun, karakterin bir nerf gerektirdiğini düşünüyorlar. Karaktere bir nerf gelmesi gerektiğini düşünüyorlar. Bunun sebepleri de belli başlı olarak şöyle: karakterin dash gücünün çok güçlü olduğunu, hani kaçış açısından çok kullanışlı olduğunu düşünüyorlar. Hani bombaları kullanışsız hale getirdiğini düşünüyor bu oyuncular bunun. Karakterin dash özelliği dışında karakterin ultisinin kendini yenileyebilmesi ve hani istenildiği zaman kullanılabilmesi, ultiyi açtığınız zaman ve belli bir süresinin olmaması bir problem olarak gözüküyor ve hani yüksek rütbelerde gerçekten çok güçlü bir karakter olduğunu düşünüyorlar. Açıkçası dediğim gibi hani beta zamanında hatta karakteri yerden yere vuran insanlar da vardı. Ben size belli başlı bir istatistikleri göstermek istiyorum karakterle alakalı. Şu an karşınızdaki listede kırmızı satırın yanında hani karakterlerin seçilme oranları var ve hani Jett karakteri en çok Radiant ve Ölümsüz 3 seviyesinde seçiliyor. Aşağı yukarı ikisi de %22 civarlarında, yani iki seviyede de. Hani ondan sonra da rütbe düştükçe Jett'in seçilme oranı da azalıyor. Dolayısıyla hani yüksek rütbede bu karakterden şikayet edilmesi bir de oranla gayet normal. Örneğin hani Elmas 1 noktasına geldiğimizde dördüncülüğe geriliyor. Daha düşükleri hani altın 3'e geriledik örneğin. Karakter altıncılığa kadar geriledi. Hani bu bahsedilen bu konu Jett'ten şikayetçi olan insanlar da ya profesyonel oyuncular ya da hani yüksek rütbede bulunan oyuncular. Ben açıkçası Elmas 1 seviyesindeyim. Elmas 1'de durum neymiş? Elmas 1'de 4. sırada. Hani Radiant olan varsa aranızda veya ölümsüz olan varsa karakter hakkında düşünceleriniz neler? Bunları merak ediyorum açıkçası. Ve yani herhangi bir insanın Jett'ten şikayet ediyor mu? Bu düşünceyi merak ediyorum. Çünkü hani düşük rütbelerde gerçekten hani karakteri çok kullanışlı bir karakter olduğunu düşünüyorum eğer kullanabilirseniz. Hani birazcık da ne denir? Hani karakterin mekaniklerini çözmemiz gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla hani yüksek rütbelerde bu işi çok iyi becerebildikleri için orada hani çok güçlü duruyor olabilir. Fakat düşük rütbelere geldiğimiz zaman hani karakter o kadar da kullanışlı olmuyor. Aksine hani sırf bu yüksek rütbeleri izleyip de düşük rütbelerde Jett oynayan insanlar bazen maçları batırabiliyor. Dolayısıyla hani Jett'e nerf gerekir mi? Bana kalırsa hani nerf gerektirecek bir durumu yok. Fakat hani bilmiyorum, insanlar bu ara bunu çok fazla tartışıyorlar. Bu arada hani şunu söyleyeyim, karakterin nerf gelecek gibi bir durum yok. Sadece hani profesyonel oyuncular, az önce isimlerini de saydım, hani karakterden şikayetçi olmaya başladı. Hani belki şikayetler artar ve bir nerf getirirler fakat genelde hani Morello kendi yayınlarında söyler hani bu bir karakter nerf getireceğiz veya buff getireceğiz diye ama şu an için böyle bir açıklama yok. Şu an için hani nerf gelmesi beklenen karakterler Sage ve Cypher. Ayrıca Breach'e de bir buff gelmesi planlanılıyor. Hani onun dışında Jett'e hani bir şey geleceği henüz kesin değil. Bunu zaman gösterecektir, gidişat gösterecektir.
Hani lafı çok da Jett konusunda lafı çok da uzatmak istemiyorum. Yine hani sürekli söylediğim gibi düşüncelerinizi merak ediyorum. Tartışırız. Şimdi sonraki güncelleme konumuza geçelim. Sonraki güncelleme konusunda da size vereceğim bilgi şu. Hani daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Fakat resmi bir açıklama yapıldı. Normal takvime göre yama notları bugün gelecekti. Yarın sabah da güncellemeyi alacaktık. Fakat Riot'un planlanan yaz tatiline göre güncelleme 2 günlüğüne ertelendi. Hani ben şu an bu videoyu çekerken hani normal yama notlarının yayınlanma saatine henüz bir saat var. Fakat hani bugün yama notlarının yayınlanacağını düşünmüyorum ben. Hani 20 Ağustos'ta yama notlarını göreceğiz muhtemelen. Hani bugün için güncelleme bekleyenler varsa hani bu konudaki hani ne denir kafa karışıklığını veya belirsizliği de gidermek istedim. Hani bu kısa bilgiyi de sizlere vermek istedim. Öyle söyleyeyim. Benim aktaracaklarım hani bu videoda böyle. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Eğer video işinize yaradıysa, videolardan keyif alıyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca çekilişimiz var. O da hani çekiliş videosunun yayınlandığı tarihten bir hafta sonra hani sonlanacak. İlerleyen zamanlarda başka çekilişler de yapacağız tabii ki. Discord sunucumuza gelebilirsiniz onun dışında. Hani orada tartışmalar dönüyor. Oyuncu arayanlar, bulanlar oluyor. Dediğim gibi söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.